Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Akım korumalı priz. Evet, evinizde elektrik kesilmesi çok sık oluyorsa, yani aniden gidip gelmeler ve benzeri oluyorsa, evinizdeki televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, bütün beyaz eşyalar için bu ürünü kullanabilirsiniz. Bunun teklisi var, üçlüsü var, yine altılı akım korumalı priz de bulabilirsiniz. Bu şekilde prize takıyorsunuz. Işığı burada ve daha sonra buraya da dilediğiniz ürünün fişini takmanız yeterli arkadaşlar. Özelliklerini de göstereyim sizlere. Bu cihazın özellikleri bu şekilde. Evet. Dilerseniz daha ucuz Çata ve benzeri markalarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.